Merhaba.
Merhaba. Aras Berk bugün araba satacakmış bize. Aras Berk.
Ben bunu ben bunu istiyorum.
Nasıl arabaların var şimdi bana anlat bakayım. O kepçe.
Bu istiyorum.
O itfaiye arabası.
Ne istiyorum?
Tamam. O yanındaki ne?
Bak.
Hayır, bu yanındaki beyaz araba ne?
Bu istiyorum.
Polis arabası. O o kamyon.
Arabası istiyorum. Ben kamyon istiyorum.
Tamam. Ee, küçük arabalarında neler var? Bakayım küçük arabalarına. Oo, bir sürü küçük araban varmış senin. Jipin de varmış.
Ben bunu süreceğim.
Hmm, Aras Berk, ben senden araba istiyorum. Bana satar mısın?
Uuu, gideceğim.
Uuu, gidecek. Aa, neden attın arabayı? Dur şimdi ben sana parasını vereceğim onların. Dur. Aras Berk, ben şimdi senden polis arabasını istiyorum.
Hmm, bu.
Polis arabası.
Bu.
Evet. Kaç para?
Kaç para?
Hmm, kaç para istiyorsun?
Kaç para? Para.
beş lira.
Pekala.
Tamam, ben sana şimdi beş lira para vereyim. Al bakalım beş lira. Alabilir miyim polis arabasını? Ay, benim oldu.
Bu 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 birinci ben.
Ay, ışıkları varmış, bunun gözleri varmış. Ama sen niye kamyona biniyorsun?
Ben bunu.
Aa, kamyonu ittirdin. Şimdi itfaiye arabasını alabilir miyim?
Ben bunu istiyorum.
Ama polis arabasını ben aldım. O benim oldu.
Sen bu benim.
Tamam, pol Aa, polis arabasının ışığı çıktı. Aras Berk ne yaptın?
Bu bekliymiş.
Tamam, itfaiye arabası senin mi olsun?
Hadi bu beklin olsun.
Tamam, polis arabası benim olsun. Nasıl yapıyor bu?
Çapacağım.
Hayır, çarpmayacağız. Nasıl yapıyordu polis arabası? Nani nani mi yapıyordu?
Çap çap. Şuraya gel.
Nasıl yapıyordu bebeğim? Hadi yavaş yavaş. Aa, kaza yaptırdın ama yapma. İtfaiye arabasıyla polis arabası çarpıştı mı? Hii, çarpışmasın. Oo, yapma, olamaz. Hayır. Aras Berk, ben şurada bir tane sarı jip var.
Yapıyorum.
Sarı jipi alabilir miyim?
Tamam. Şimdi alıyorum.
Hadi sarı jip. Hadi sarı jipi sat bana. Kaç para?
Kaç para?
Hmm, bu sarı jip kaç para?
Hmm, kaç para?
Kaç para?
Kaç para?
on lira.
On bela.
on lira.
Bela.
Tamam, on lira sana ben para vereyim. Al bakalım on lira. Artık bu sarı jip benim oldu. Tamam mı? Şimdi ben bu sarı jiple oynayacağım. Böyle itfaiye arabasının yanına geleceğim. Park edeceğim. Olur mu? Hmm, Aras Berk, şimdi kepçe istiyorum.
Hı.
Kepçe.
Bastı mı?
Kepçe istiyorum. Bana kepçeyi satar mısın? Kepçe kaç para?
Kaç para?
Ya ben
Hmm, yirmi beş lira.
ben de istiyorum.
yirmi beş lira mı?
Ben de istiyor mu?
Bakayım o ne? Oo, gri bir yarış arabası.
Oo, kaydırdık.
Ama kasasından kaydırdın sen onu, düşürdün.
Anne.
Efendim.
Sen de çay koyacak mı?
Ne yapacağız?
Çay koy bakayım.
Ben koyayım. Tamam, koyayım kasasını. Böyle gezdirecek misin kepçeyi?
Sen geldin.
Ben gezdireyim baksana. Ay çok güzelmiş değil mi? Harika olmuş. Oo, itfaiye arabası bağırarak geldi.
Kulaklar geldi.
Evet, ne yapıyor itfaiye arabası?
İşte arabası uçtu.
Aa, itfaiye arabasının da gözleri. Tekerlekleri nasılmış onun bakayım. Aa, uçtu.
Uçtu.